Biz Azra'yla oyun alanına geldik. Hadi dolaş bakalım, hangilerine binmek istiyorsun? Ama burası büyüklerin yeri, gel. Biz çocuklar için olan yere gideceğiz seninle birlikte. Azra neredesin? Kaçma, buraya gel çabuk. Kaçma buraya gel. Çabuk buraya gel. Yakalayacağım şimdi. Yakalayacağım şimdi seni. Gel bak burada ne var, bak gel. Gel ne göstereceğim sana. Gel. Azra babasıyla birlikte oynayacak. Okut bakalım babası buraya. Evet Azra geliyor, hazır mısın? Bekle. Evet geldi. Hadi vur bakalım.
Game over.
Azra vur. Vur anneciğim. Aferin kızıma. Vur. Vur çabuk. Vur. Vur vur. Yakala. Yakala. Evet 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 Azra. Geldi, vur. Vur bakalım, yakala. Azra yakalayamıyor topu. Allah, babası kazandı. 1-0. Vur bakalım Azra. Aferin sana ya, sen biliyorsun bu oyunu ya. Yakalayamadı. Boyu yetişmiyor Azra'nın. Vur hadi bir daha vur. Hızlı vur. Baban gibi çabuk. Yakala yakala yakala. Vur. Vur şimdi onu. Koy vur. Aferin sana. 2-0. Babamız kazandı yine. Hadi hızlı vur. Acele etmen lazım ama hadi. Yakaladın mı? Vuracaksın onu. Hadi vur hızlıca. Hadi çabuk vur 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 vur. Aferin sana. Aferin sana, acele et. Hızlı. Evet. Gol. Babamız kazandı yine. Bir daha hadi at bakalım. At bakalım. Hızlı vur. Hızlıca vur Azra. Allah, gol. Yine babamız kazandı. Hadi vur bakalım yine. Geliyor. Azra kaldırarak vuruyorsun anneciğim, kaldırarak vurmaman lazım. Geliyor geliyor, önüne bak, geliyor geliyor geliyor. Aferin sana. Şşt. Evet. Hadi vur, bir daha vur.
Aa, yine babamız gol attı. Bitti. Tamam, başka hangisine binmek istersin? Gel bak koyalım böyle. Gel bak burada başka oyuncaklar daha var. Hangisine binmek istiyorsun? Göster bakalım. Göster bakalım. Binecek misin buna? Binmek istiyor musun? He? Bas bakalım, babası binmek istiyormuş. Otur bakalım güzelce. Aferin. Hazır mısın dönmeye? Hadi bay bay. Gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Azra ata bindi. Bay bay. Öpücük at bakalım Azra bize. Bay bay. Dıgıdık dıgıdık yap Azra. Azra bak burada da kediler var. Miyav miyav yapıyor. Dıgıdık dıgıdık yap bakalım. Hadi dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık. Yap yap. Azra o kadar alıştı ki binmeye arkadaşlar. Biz neredeyse her hafta buradayız. Sürekli burayı istiyor Azra. Bütün oyuncakları da ezbere biliyor artık. Azra papucu yerim. Çık dışarıya oynayalım. Ama tutman lazım. Tutmazsan düşersin oradan. Bırakma. Evet. Azra neredeymiş? Kaçayım kaçayım, beni yakalamasın bu kız. Kaçayım kaçayım. Yakalamasın beni. Ya peşimi bırakır mısın benim? Peşimi bırak benim ya. Bırak benim peşimi ya. Evet peşimden geliyorsun. Gelme benim peşimden ya. Bir bırak benim peşimi artık. Ya kaçıyorum ben. Gitsene ya. Git ya. Gelme peşimden ya. Of. Of. Neden beni takip ediyorsun? Neden beni takip ediyorsun? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ay yine buradaymış bu kız ya. Yine beni takip ediyormuş bu kız ya. İşte burada. Bay bay yap bakalım. Bitiyor birazdan. Bitti işte. Yavaş in. Hadi bakalım yürü. Başka bir şeye bin anneciğim. Bak burada bir sürü oyuncak var. Bak bir sürü arabalar var. Motor var burada. Sonra burada Hello Kitty'li araba var. Gel. Ah, kurbağa oyunu senin en sevdiğin. Hadi bakalım. Bekle şimdi. Şimdi bu kurbağalar buradan çıkacak. Azra tepelerine vurmaya çalışacak.
Hadi vur bakalım. Vur kurbağalara çabuk. Acele etmen lazım ama, tamam mı? Evet evet. Aferin sana Azra, çok hızlısın. Çok hızlısın. Hayır ama şımarmadan vur, şımarmadan. Evet. En yüksek skoru yapman lazım. Aferin sana. Çıktı bak, kurbağalar çıktı. Vur bakalım kurbağalara. Elindekiyle vur. <laughs> Elindekiyle vur anneciğim. Babası yardım ediyor Azra'ya. Hadi. Aferin sana. Aferin. Akıllı kız ya. Bak nasıl vuruyor kurbağalara. Bitti. Gördün mü? Bakalım skorun neymiş bakalım. Bakalım skorumuz neymiş. 5 tane mi vurabildin Azra sen sadece he? 5 tane bize böyle bilet verdi. Biz bunları şimdi kartımıza yükleyeceğiz. Hadi gel. Başka binmek istediğin var mı? He? Bu bitti artık. Başka binmek istediğin var mı? Kaldı mı babası içinde? He? Gel bak burada başka bir şeyler daha var. Arabaya mı binmek istiyorsun? Arabaya mı binmek istiyorsun? Burak bu güzel değil bence, buna binme. Azra bu güzel değil bence, buna binme. Aa, kartımız da bitmiş artık. Yükleme yapalım kartımıza, sonra devam edelim, olur mu? Ya çok mu sevdin sen Hello Kitty'yi? O zaman Hello Kitty ile bay bay yap hadi. Görüşürüz yap bize. Hayır Hello Kitty'ye değil, bize bize. <laughs> Anneciğim bize bay bay yapsana. Çok mu sevdin sen onu? Ha? Hadi para yükleyelim kartımıza. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Biz buradan Azra'yı indirmeye çalışalım şimdi.